2030'ların sonunda dünya artık yaşanmaz bir gezegen haline geldi. Okyanuslar kurudu, atmosfer zehirli gazlarla doldu ve insanlık için tek çare yıldızların arasına açılmak. Peki nereye gitmeli? Bugün bilimin işaret ettiği iki adayı masaya yatırıyoruz. Proxima b ve TRAPPIST-1e. Hangisi galaktik göç için daha umut vaat ediyor? Hadi bu yolculuğa birlikte çıkalım. Ama durun, bu iki gezegen hakkında bilinmeyen bir şey var. Her ikisi de yaşanabilir bölge dediğimiz Goldilocks Zone'da yer alıyor. Yani ne çok sıcak ne çok soğuk. Peki bu yeterli mi? Cevabı bulmak için önce Proxima b'ye yakından bakalım. Dünyaya sadece 4.2 ışık yılı uzakta, Proxima Centauri'nin yörüngesinde dönen bu süper dünya ilk bakışta ideal görünüyor. Kütlesi dünyanın 1.3 katı ve belki de yüzeyinde sıvı su var. Ama dikkat! Proxima Centauri öfkesini kontrol edemeyen bir yıldız. Her an patlayabilen devasa flare'larla gezegeni radyasyonla yıkıyor. Üstelik Proxima b, tıpkı Ay'ın dünyaya baktığı gibi yıldızına hep aynı yüzünü gösteriyor. Yani bir tarafında cehennem sıcaklıkları, diğer tarafında eksi 200 santigrat derece bir buz çölü. Peki neden hala bu kadar popüler? Çünkü Proxima b bize en yakın ötegezegen. Ulaşmak için sadece 20 yıllık bir yolculuk yeterli. Bilim insanlarına göre radyasyondan korunmak için yeraltı şehirleri inşa edebiliriz. Buzulları eriterek su kaynağı yaratmak ve güneş panelleriyle enerji depolamak mümkün. Hatta yıldızın sürekli aydınlattığı tarafı devasa güneş çiftlikleri için biçilmiş kaftan. Riskli, evet. Ama belki de cesur olan kazanacak. Bir de şu var. Proxima b'nin dünyaya yakın olması, iletişim ve malzeme ikmali açısından devasa bir avantaj. Mars'a sinyal 3 dakikada ulaşırken Proxima b'ye sadece 4 yılda ulaşacak. Yani acil durumlarda yardım göndermek mümkün. Tabii insanlığın 4 yıl bekleyecek sabrı varsa.
Şimdi 40 ışık yılı ötedeki TRAPPIST-1'e gidelim. Bu gezegen dünyaya neredeyse ikiz denebilecek bir kütleye sahip. James Webb teleskobunun verileri kalın bir atmosferi olabileceğini gösteriyor. Üstelik yıldızı TRAPPIST-1, Proxima Centauri'nin aksine sakin ve istikrarlı. Ama bir sorun var. Gezegen yıldızına o kadar yakın ki bir yıl sadece 6 dünya günü sürüyor. Peki bu hızlı dönüş kasırgalara veya volkanik patlamalara yol açar mı? İşte asıl mesele bu. TRAPPIST-1'in bir diğer sırrı da yıldızının ultra soğuk cüce olması. Bu, gezegenin yüzey sıcaklığının -40 derece santigrat ile 30 derece santigrat arasında değişebileceği anlamına geliyor. Yani dünya benzeri bir iklim mümkün. Tabii atmosferdeki metan ve karbondioksit oranları kontrol edilebilirse, bilim insanları bu gazları filtrelemek için devasa yapay ağaçlar öneriyor. Peki bu mümkün mü? Cevap gelecek bölümde. TRAPPIST-1e'nin en büyük handikapı ise ışık eksikliği. Yıldızı o kadar loş ki dünyadaki gün ışığının sadece %0,5'ini alıyor. Yani bitkiler için yapay aydınlatma şart. Ama iyi haber. Bu gezegen TRAPPIST sistemindeki 7 kardeşinden biri. Belki birinde su, diğerinde maden bulabiliriz. Peki sizce bu fırsat zorluklara değer mi? Bir de şu var. TRAPPIST-1e'nin yerçekimi dünyanınkinin %92'si. Yani kemik erimesi ve kas kaybı riski Mars'a göre çok daha düşük. Ama gezegenin manyetik alanı zayıf olduğu için güneş rüzgarlarına karşı korunmasız. Çözüm, yörüngeye yerleştirilecek devasa manyetik uydular. Peki bu teknolojiye sahip miyiz? Henüz değil. Ama belki 22. yüzyılın başında. Konuyla ilgili Harvard Üniversitesi'nden Doktor Emily Sanchez'e kulak verelim. Proxima B'de hayatta kalmak için radyasyon kalkanları ve yeraltı tarımı şart. TRAPPIST-1'e ise daha çok uzun vadeli bir yatırım. Atmosferini stabilize edebilirsek gerçek bir cennete dönüşebilir. Peki ya siz? Yorumlarda uzmanlara soru sorabilirsiniz.
TRAPPIST-1'in 7 gezegenli sistemi bir uzay istasyonu ağı kurmamızı sağlayabilir. Madenleri işleyip enerjiyi paylaşarak galaktik bir ekonomi yaratılabilir. Peki bu hayal mi yoksa gerçekçi bir plan mı? Siz karar verin. Şimdi sizin kararınızı merak ediyoruz. Proxima b mi, TRAPPIST-1e mi? Yorumlara yazın. İşte size ipucu. Eğer oylamada Proxima b kazanırsa önümüzdeki videoda radyasyondan korunma teknolojilerini anlatacağız. TRAPPIST-1e önde giderse yapay atmosfer nasıl oluşturulur? Belgeseli geliyor. Karar sizin. Unutmayın, insanlık için bu bir kaçış değil, yeni bir başlangıç. Bildirimleri açmayı unutmayın çünkü uzay asla sessiz kalmaz.